Yasinciğim o ne? Pamuk mu buldun sen? He? O ne, pompon mu? Ah. Al pompon sana. <laughs> Yasin pomponlardan çok huylanıyor. Al. Elini al eline. Ah. Gıdı gıdı mı o? Gıdı gıdı mı? Ne o? Ay yazık. Tiksiniyor Yasin kıllıdan. Eline alınca çok gıcık oluyor. Cici o cici. Ah. <laughs> Nasıl tiksiniyor bakın. Dilini çıkarıyor. Al. <laughs> Elini al. Yasincik. Ah. <laughs> Ay. O ne yapayım? Cici o. Cici. Ah, mama. Mama yap. Mama. Gıdıklanıyor. Ay. Mama. Cici o cici. Ah. <laughs> Gıdıklanıyor Yasincik. Eslem bir de sana yapayım gel. Gel. Gel gel. Gel ama. Gel arkadaşlarına bir de seni gösterelim. <laughs> Gıdıklandırıyor mu? Hadi bu kadar yeter size. Bay bay yap. Yasin bay bay yap. Alo mu yapıyorsun sen? Alo. Alo.
Alo. Alo.
Alo yap.
Alo.
Alo yapıyor bakın. Yasin bay bay yap. Bay bay yap. Amin yap. Ezan okunuyor sanıyor. Dışarı bakıyor. Amin deyince. Yok okunmuyor okunmuyor. Bay bay yap hadi bay bay. Hadi kanalımıza abone olun. Bay bay yapıyor Yasin size. Eslem'i biberonunu kopardı. <laughs> İtme. Kız itiyor çocuğu.
Anne.
Yasin.